Irak'ın kuzeyinde bulunan Musul şehrinde yapılan askeri operasyonlar terör nedeniyle bölgeden çıkarılan Hristiyan Iraklılar için umut oldu. Irak düzenli ordusu ve koalisyon güçleri son dönemlerde operasyonlarını sıklaştırdı. Erbil sınırında bulunan Ankawa bölgesine yaklaşık 5000 Hristiyan Iraklı Musul'a dönebilmek için şimdi gün sayıyor.
فرحين يعني جدا فرحين.
Çok mutluyuz. Sonunda evlerimize dönebileceğiz. Çünkü burada hiç rahat değiliz.
يعني هم ما مخلين
Bu kamptan dışarı çıkamıyoruz. Hiçbir yer insanın kendi evinin yerini tutmaz.
منطقتك مرتاحة.
Musul halkı yakın bir zamanda evlerine dönebilecek. Ancak kendilerini canlı kalkan olarak kullanan IŞİD'in şehri uzun süre kontrol altında tutması akıllara başka endişeler getiriyor.
هذه الصحراء في هذه القرية.
طبعا هسه متخوفين إذا ما
Korkuyoruz. Çünkü bölgeyi temizlemiş olsalar bile eski hayatımıza dönmek çok zor. IŞİD 2 senedir o bölgeyi kontrol ediyordu. Belki etrafta mayın ve diğer patlayıcılar olabilir. Şu anda bekle ve gör durumu içerisindeyiz.
ترجع الناس نرجع.
Yurtlarından olan Hristiyan Musul halkı şimdi gün sayıyor. Öte yandan yapılan harekatın Amerika Birleşik Devletleri'nin 2003 yılında başlattığı operasyonlardan sonraki en büyük askeri müdahale olduğu bildirildi.